Merhabalar, bu videomuzda ödev ekleme konusu anlatılacak. ÜBYS sistemine giriş yapıp kullanıcı adı ve parolamızla giriş yap butonuna basıyoruz. Daha sonra öğretim elemanı olarak sisteme giriyoruz. Sol taraftaki menüden öğretim elemanı ve danışmanlık işlemlerini seçiyorum. Var olan derslerimi açacağım. Evet, şu anda yaz dönemindeyiz. Yaz dönemini seçip filtreye dediğim zaman dersler karşımıza çıkacak. Ders detayına girmek için dersin üzerine tıklıyorum. Haftalık içeriklerin olduğu sayfa ve menümüz geldi. Ödev eklemenin iki yolu var. Birincisi sol taraftaki menüden ödevler menüsüne tıklayarak üst tarafta ödev ekle butonu geliyor. Buna tıklayarak ödevimizi buradan ekleyebiliyoruz. Veya biraz önceki gelen uzaktan öğretim ders içerikleri sekmesinde, yani hafta içeriklerinin olduğu yerde sayfada her bir haftanın yanında bulunan artı işaretine tıklayarak ödev ekle diyebiliriz. Kaynak eklemeyi de zaten buradan yapıyorduk. Ödev eklemeyi de her haftaya buradan yapabiliriz. Ödev ekleyi seçiyorum birinci hafta için. Ödevin tanımı, burada 4 aşamalı bir ödev ekleme şekli var. Birinci hafta ödevi dedim ödevin adına. Burada aynı ödevi ikinci, üçüncü haftalara da koyabilirim. Biz şimdilik sadece birinci haftanın içeriğini oluşturalım. Ödev tipi quiz ödevi olsun. Burada final ya da bütünleme ödevi seçersek haftayı seçmememiz lazım. Çünkü final ve bütünleme haftası zaten belirli. O yüzden final ya da bütünleme seçtiğimiz zaman haftayı seçmememiz gerekiyor. Buradan proje ödevi ya da quiz ödevi diyebiliriz. Örneğin quiz ödevi seçtik. Öğretim üyesini seçelim. Dosya boyutu, burada öğrencilerin yükleyeceği ödevlerin boyutunu belirliyoruz. Tabii burada aslında yan tarafa bir not düşmek lazım parantez içerisinde. Belirli bir sınırı varsa, örneğin kullanıcı yanlışlıkla 1500 MB girerse çok büyük bir rakam oluşabilir. O yüzden ben şimdilik deneme amaçlı 2 MB giriyorum. Yazılımcı arkadaşlara ilettik. Buraya bir not düşecekler. Şu anda megabaytın yanında bir not yok. En fazla yükleme sayısı. Bazı derslerde, örneğin mesela bilgisayar dersinde biz kodları da görmek istiyoruz ve ekran çıktısını da görmek istiyoruz. Yani genelde bir ödev veriyoruz ama iki tane dönütü oluyor. O yüzden en fazla yükleme sayısı, öğrenciler örneğin en fazla 3 tane dosya yüklesinler bu ödev için.
Ödev görüntülemenin başlangıç tarihi, örneğin bugün 2 Ağustos, 2 Ağustos'ta öğrenciler ödevi görmeye başlasın. Teslim tarihi de bir hafta verelim, 9 Ağustos olsun. Ödeve ilişkin dosya eklemek için buradaki yeşil butona dosya eklemeye tıklıyorum. Buraya sürükleyerek bırakabilirim veya buraya tıklayarak bilgisayarımdan bir ödev seçerek yükleyebilirim. Ekle dedim. Evet, ödev PNG geldi. Sağ tarafında detay menüsü, detay butonu ve ödevi silmek için de silme butonu geldi. Sol taraftaki menüde başka ödev açıklaması var. Ödev açıklamasını bu kısma yazabilirsiniz. Kişi seçimi ve ön koşullar. Eğer bu kişi seçimi ve ön koşulları dokunmazsanız ödeviniz otomatik olarak tüm sınıf tarafından görülür. Kişi seçimi ise örneğin sınıftaki 3 ya da 4 kişiye ödev vermek istiyorsunuz. Sadece o öğrencilere. Böyle durumlarda ödev sorumlusu ekle diyoruz. Şu anda öğrencim olmadığı için göremiyorsunuz ama sizde öğrenciler gelecek. İstediğiniz öğrenciye ödev vermek için buradan ilgili öğrencileri seçip ekle diyorsunuz. Eskiden sistemde şöyle bir durum vardı. Ödev yüklerken tüm sınıfın görmesi için tümünü seçiyorduk. Ama şu anda buna gerek yok. Yani şuradaki son iki basamağı ya da kişi seçimiyle ilgili bir seçim yapmazsanız otomatik olarak tüm sınıf ödevinizi görecektir. Ön koşullar kısmında ise bizim şu anda bir tane kaynağımız var birinci haftada, kaynak PDF. Burada ödevi indirebilmesi için öğrencilerin bu kaynak PDF'in ne kadarını okumuş olması lazım ya da video ise videosunu izlemiş olması lazım. Bunu belirtebilirsiniz. Örneğin şurada kaynak PDF ile ilişkilendir var. Bu içerik grubu ile ilişkilendir. Bunu seçip şuradaki turuncu çubuğu sağ tarafa doğru çektikçe örneğin %100 yapalım. Yani kaynaktaki kaynak PDF'imizin %100'ünü bitirdikten sonra öğrenciler bu ödevi indirebilir. Örneğin şunu çekerek şöyle %50 yaparsak mesela öğrenciler kaynak PDF'in %50'sini okursa ya da video varsa videosunu izlerse ödevi indirebilir gibi bir ön koşul ekleyebiliyoruz. İstemiyorsanız tabii buradaki tiki kaldırarak ön koşul eklemeyebilirsiniz. Ödev tanımı bu şekilde kaydet diyorum. Ve kaydet dedim. Şu anda evet, ödev şu kısma geldi. Burada kaynakları bir önceki videoda eklemiştik. Şimdi de ödev ekledik. Ödevde tüm yüklenen ödevleri indirmek için bir buton var. Yani öğrenciler tek tek ödevi yüklüyor ama onları biz tek tek indirmiyoruz. Tüm bir şekilde ödevleri indirebiliriz. Ödevi yükleyen öğrencileri görebiliriz. Verdiğimiz ödevi düzenleyebiliriz.
Sil butonumuzla silebiliriz ve öğrencinin dosya indirme geçmişini görüntüleyebiliriz. Ödevi görüntüleyenlerin listesinde şuradaki mavi butonla görüntüleyenlerin listesini getir butonuyla da ödevi görüntüleyenlerin listesini Excel olarak alabiliriz ve bu sayfada öğrencileri de görebilirsiniz. Ödev eklememiz bu şekilde. Sağlıcakla kalın.